Herkese merhaba. Bugün sizinle Turkish Boy ve biz bugün yopmail hesaplarına devam ediyoruz. Böyle bir yopmail hesabı var. üç bin üç bin sekiz yüz kupalık. Böyle bir hesap. yirmi beş karakteri. Molası var. Gale var. Bence bu hesabı alın. Nani bu zaten kesinlikle alın. bir, iki, üç, dört tane destansısı. iki tane gizemlisi. iki, iki tane de kromatiği var. Yani alın. Bir de burada Brawl Pass, e, Brawl Pass ilerlemek için e, mega kutu var. Yani ilerleyin. Görev de var yani. İlerleyin. E, skinlere de bir bakalım. Belki skin vardır. Nita'ya. Ha, yani Colt. Çok skin değil. Sayılmıyor oradaki skin. Colt'un. Dynamike. Aha, hmm, hiç skin, hiç skin yokmuş lan. Aga be yazık. Yazık, yazık, yazık. Tara'nın skin'i var, mavi Tara. Abi çok yazık. Onun hiç skin'i yok. Neyse yok. Ben size direkt ön göstereyim. Sıkılmayın. Ay. Yopmail lara a yopmail nokta com. Böyle bir yopmail hesabı. Alın. Bir de bin dört yüz yıldızı var. Yani bin dört yüz yıldız, yıldızı var işte. Mor yıldızı. Ne dediğini unuttum ya. İşte. Bu yıldızlar. Neyse, hoşça kalın.